Buradan Hakkari'ye gidip veya Sivas'a gidip bir ev almak için uğraşıyorduk, git gel yapıyorduk. Şu an buradan İstanbul'dan her şeyi kolaylıkla halledebiliyoruz.
Tapuda yeni dönem başladı. Kilometre mesaisi de işin cebe maddi yükü de sona erdi. Bundan böyle şehirler arası alım satım uzaktan da gerçekleştirilecek. Taraflar bulundukları ilden devir teslim yapabilecek.
Sivas'ta bir tapu alması gerekiyor. Sivas'a gitmesi lazımdı veya vekalet göndermesi lazım noter aracılığıyla. Ama şu an bir kolaylık oldu, çok iyi oldu.
İki taraf aynı saatte tapu müdürlüğünde bulunacak. Tapu müdürlüğündeki kamera sistemiyle iki taraf bir araya gelecek, imzalarını tamamlayacak. Bunun güvenliği de kimliklerdeki çiplerle sağlanacak.
İşte buna küçük bir örnek. Diyelim ki anlaşmanın tarafları farklı şehirlerde bulunuyor. Mal sahibi satacağı mülkü için alıcının işlem yapacağı tapu dairesini kendi şehrinden yetkilendiriyor, ardından da işlem aşamasına geçiliyor.
Parmak iziniz, kimlik tanıma detayları, yüz okuma, her şey kimliğinizde kayıtlı olduğu için herhangi bir şeye gözükmüyor.
Peki uygulama iki tarafa kolaylık sağlarken dolandırıcılara davetiye çıkarır mı? Bu da akla gelen ilk sorulardan biri. Bu noktada devreye giren alışveriş yapanların tapu dairesinden yapacakları görüntülü konuşma olacak.
Tapu dairelerine gitmek ve oradaki işlemleri başlatmak ve bu süreç için oldukça zaman kaybı yaşıyorlardı ve para harcıyorlardı.
Güvenemez.
Neden?
Bilmem, kandırabilirler.
Uzak diye mi?
Uzak diye görmedim.
Atılacak ıslak imzalar ve devir sonrası sisteme geçen kayıt da bir nevi güvenlik teminatı yerine geçecek.
Size tapu dairesinde alıcınızın resmi rakamınız, paranızın direkt yatıp yatmadığı sorulacak ve siz paramı aldım dediğiniz anda otomatikman bulunduğu ildeki tapu devri gerçekleşecek. Dolayısıyla paranızı almadan, hesabınızda görmeden asla tapu devrini yapmamanız gerekiyor.
Yalnızca çipli kimlik kartlarıyla işlem yapılmış olacak. Görüntülü görüşme ve çift taraflı onay mekanizması da dolandırıcılık riskini minimum düzeye indirgemiş olacak. Resmi kurum ve kuruluşlar olmadığı müddetçe asla bu işlemleri gerçekleştirmemek, internet ortamından tapu alım satım işlemini yapmamak oldukça önemlidir.